Evet sevgili izleyenler, tekrar merhaba. E, programın ilk bölümünde e, çok güzel konulara değindik. Gayrimenkulün geçmişinden bugüne kadar geldik. Gayrimenkulü ne şekilde almamız, ne şekilde yatırım yapmamız ve mortgage kredileri hakkında bilgilendirmeler yaptık. Bundan sonraki ikinci bölümümüzde tekrar bahsedeyim. Mortgage e, Brokerları ve Danışmanları Derneği Başkanı olarak birkaç soru soracağız. E, bu konuyla ilgili ne yapılması gerekiyor, yaptıkları nelerdir, e, bizim bu konuda vatandaşımıza ne gibi e, faydaları olacak, bunları konuşacağız. Ayrıca şu anda gündemde olan son zamanlarda, son özellikle iki üç yıldan beri S P K belgeli gayrimenkul değerleme uzmanlığı nedir, ne değildir, bu konudaki atılımlar ne olmalıdır, nasıl başvurular yapılır, bu konuda da bilgi alacağız kendisinden. Ve hemen ilk olarak sorumuza başlayalım. Sayın Başkanım, Mortgage Brokerları ve Danışmanları Derneği Başkanı olarak mortgage kursları açtınız. Bu kurslar hakkında birkaç bilgi alabilir miyiz? Vatandaş bu konuda e, bayağı aklında bir soru işareti var. E, bu konularda e, ne gibi bir girişimleriniz var? Neler yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii bu iki bin dört iki bin beş yılında bu mortgage söylentileri ilk başladığı zaman sizin de çok iyi takip ettiğiniz, bildiğiniz gibi biz İstanbul Emlakçılar Odası olarak yurt dışında birçok toplantıya katıldık. İşte kendi ülkemizde de birçok toplantı düzenledik ve hangi ülkeye gitsek ilk sorduğumuz buydu.
Evet.
Yani mortgage ne demek? Maalesef bazı ekonomist diye lanse edilen kişilerin de televizyonda yanlış ve eksik bilgi vermesinden dolayı işte demin de konuştuğumuz gibi bazı olumsuz noktalara geldik. Ama bizim bu özellikle yurt dışı yaptığımız incelemelerde e, mortgage ile ilgili, ilgili en önemli iki aktör keşfettik. Bunun bir tanesi gayrimenkul değerleme uzmanı, ikincisi mortgage broker'ı.
Evet.
Şimdi mortgage broker deyince böyle hatta biz Milli Eğitim Bakanlığı'na müracaat ettik. Bununla ilgili eğitim vereceğiz diye. Böyle sanki Japonca konuşuyormuş gibi falan böyle bir şey de oldu.
Evet.
E, ifade de oldu. E, yani aslında konut finansmanı biliyorsunuz mortgage demek konut finansmanı. Mortgage broker da konut finansman danışmanı.
Evet.
Şimdi konut finansman danışmanlığı e, özellikle mortgage'ın uygulandığı ülkelerde çok önemli. Niye önemli? Yani mortgage sadece bir bankaya veya bir finans kurumuna gidip de efendim ben ev alacağım şu kadar kredi demek değil. Bir defa dünyada yirmi bin tane mortgage ürünü var. Bakın yani işte çeşit çeşit her kesime hitap eden, bütçeye hitap eden, mesleğe hitap.
Ülkemizde de altmışa yakın.
Tabii bizim ülkemizde bile şu anda çok çeşitli şimdi ürünler.
Evet.
Bunun hepsini bilmek mümkün değil.
Hı hı.
Bunu vatandaş bilmediği gibi bankacılar da bilmiyor.
Her bankanın veya finans kurumunun e, kendi içinde böyle değişik mortgage ürünleri söz konusu. Şimdi bunu en iyi takip edecek, kişiye, vatandaşa en uygununu bulacak, tavsiye edecek, bunun hesabını kitabını yapacak ve demin de konuştuğumuz gibi icap ettiği zaman bunu yeniden finansmanını yapacak kişi mortgage broker'ı.
Evet.
Yani konut finansman danışmanı. Şimdi bakıyorsunuz mortgage uygulanan bütün ülkelerde vatandaş hiçbir zaman bir bankaya gitmiyor. Hiçbir zaman bir finans kurumu kapısını çalmıyor. Kime gidiyor? Mortgage broker'ına gidiyor. Ee, bana diyor en uygun, en e, ödeme şekli uygun, faize en uygun, benim gelirime en uygun kredi hangisidir, hangi ürünü ben alayım diye tavsiye istiyor.
Yaşım şu, şu kadar maaşım var.
Evet, tabii yaşı yani öyle çok çeşit var ki işte boyun uzun, yakışıklısın, sana şöyle bir mortgage.
Evet.
<laughs> İşte sen e, biraz yaşlısın, sana böyle, esnafsın, sana böyle mortgage gibi çeşit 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 üzüm salkımı gibi böyle çoğaldıkça çoğalıyor.
Evet. Doğrudur.
Yani bunu tek kişinin bilmesi mümkün değil. Onun için e, gelişmiş ülkelerde vatandaş mutlaka yüzde doksan beş gibi bakın, yüzde doksan beş gibi yüksek bir oranda mortgage broker'ı vasıtasıyla bu krediyi kullanıyor.
Yani ben vatandaş olarak evi beğeniyorum emlakçıdan.
Evet.
Mortgage broker'ına gidiyorum. on kişiden olumlu bilgileri aldıktan sonra bütün işi ona veriyorum. O benim adıma gidip bankalarla görüşüp en uygun kredi çıkaran kişi olarak alıyor.
Kesinlikle. Ve bu da yani ödediği o üç beş kuruş komisyonla gözüne gelmiyor. Çünkü broker ona çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Evet.
Yani bir bankadan alamayacağı bir faiz oranını değil, değil.
Çok da büyük bir para değil sanırım. yüz elli ile dört yüz euro arasında bir değişen bir rakam var.
Yani daha bizde tam oluşmadı o tarife sistemi.
Evet. Hı hı.
Ama deyin ki bin, iki bin T L ödedi. Fakat broker'ın ona sağladığı avantaj yani onun yanında devede kulak.
Evet.
Çünkü bankadan veya bir finans kurumundan hiç alamayacağı bir faiz oranını alıyor. Veyahut masraf, dosya masraf, şu bu falan deniyor. Onu bir anda silip atabiliyor bile. Bakın çok önemli şeyler bunlar.
Evet.
Ve
Hollanda'da bir şirket var bununla ilgili. Ben onu bir araştırmasını yapmıştım bir dönem.
evet.
Yılda yüz yirmi milyon euro para kazanıyormuş bu işten.
Şimdi kazanıyor ama bir de kazandırtıyor.
Tabii ki.
Vatandaşa kazandırtıyor.
Hı hı.
Yani en, en önemli özelliği bankadan, bankanın müşterisine uyguladığı faizden çok daha düşük alması.
Evet.
Veya masrafları daha az ödemesi.
Hı hı.
Yani adam onu çok fazlasıyla hak ediyor aslında. Ha bizde, inşallah bizde de şu andaki e, kim kimse kusura bakmasın özellikle izleyicilerimiz, hani köylü kurnazlığı denir ya, aman onu yapalım diye kimsenin aklına gelmesin. Emlakçıdan evi bakıp da mal sahibini bulayım da komisyon ödemeyeyim gibi bir zihniyet var biliyorsunuz bizim vatandaşlarda. Banka bu, bankada bu sökmeyecek.
Evet.
Niye sökmeyecek? Çünkü eğer vatandaş kendi gittiği zaman kendi gidince faiz oranı belli, yüksek olacak ama bir broker'a gittiği zaman ondan alacağı çok daha düşük olacak.
Yüksek olacak. Daha düşük.
Tabii aslında şöyle bir şey de uygulamak lazım. Çok güzel bir örnek verdiniz. Aslında emlakçıyla yapılıp başından beri bir komisyon bedeli ödememekten kaçan kişiler bazen zarar ettiğini de görebiliyoruz. Bazen değil, çoğu zaman bunu görüyoruz.
Kesinlikle, evet.
O yüzden e, biz burada vatandaşa ve müşterilere şunu sesleniyoruz. Emlakçılarla yaptığınız işlerde muhakkak sözleşme imzalayın ve bu sözleşmenin bir örneğini de cebinize koyun. Neden? Yarın en ufak bir sıkıntı yaşadığınızda emlak komisyoncusuyla karşı karşıya anlaşmazlığa düştüğünüzde bu konuda elinizdeki almış olduğunuz belgeler size çözüm yolu olacaktır.
Evet.
E, bu konuyla ilgili olarak e, gayrimenkul brokerları, mortgage brokerları ve danışmanları aslında çok önemli bir e, yer tutuyor. Biz bunu daha önce İzmir Emlakçılar Odası olarak sizlerle beraber anlaşma yaptık ve Milli Eğitim'de aynı dönemde bu protokolleri imzaladık.
Evet.
Ve insanlara dedik ki bu bir meslek olacak. Bunu şuna benzetiyorum. bin dokuz yüz doksan altı yılında ben emlakçılar kursuna, emlakçılık kursuna İzmir Emlak Müşavirleri Derneği Yönetim Kurulu üyesiyken başlandı. O zaman şu çıktı ortaya.
Evet.
Ya bu kursa biz niye geliyoruz? Ne işimiz var bizim kursta diye konuşuluyordu. Yarın bu meslek olacağı zaman bu belgeler hepinizin eline bir fayda gösterecek dedik. Biz çok uzun bir süreçten geçtik. on Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda oda kuruldu. Ondan sonra T S standardı biliyorsunuz iki bin üç ve iki bin dört yıllarında ortaya çıktı.
Evet.
O tarihten sonra bu belgeler geçerli olmaya başladı. Demek ki e, hayatımıza çok kısa sürede giren mortgage, çok kısa sürede de mortgage brokerlarını yaratacak bir pozisyon oluşturduğunu anlıyoruz. Çünkü dünyada baktığımızda örnekleri var bunun.
Kesinlikle öyle. Evet.
E, bizim bu konuda mortgage brokerları olarak sizin kurduğunuz bu dernek çok başarılı ve çalışmalarını çok yakından izliyoruz.
Evet.
E, ben sizden bunu da rica ediyorum. Bizim de burada yaklaşık yüze yakın mortgage broker'ımız var. Bu kursları bitiren ve bu konuyla ilgili e, yeni bir çalışma bekliyoruz. Şimdi biz daha önce var olan bir derneğin içerisine bir katkı koyalım dedik ama şimdi tamamen mortgage brokerları ve danışmanları adı altında yeni bir dernek kuracağız İzmir'de.
Evet.
Bu konuyla ilgili e, ne yapmamızı önerirsiniz? Mortgage brokerları arkadaşlara ne önerirsiniz?
Şimdi bir defa bu işin geleceğin mesleği olduğunu bir kabullenmek lazım.
Evet.
Şimdi emlakçılık kurslarından bahsettiniz. Yani bu işe sadece bir sertifika gözüyle bakmamak lazım. Eğitim gözüyle bakmak lazım. Demin e, bir arkadaşım çok güzel ifade etti. Yani biz de çok şey öğrendik o kurslardan dedi.
Doğru.
İnanın e, biz de İstanbul'da yaptığımız zaman adam otuz yıllık emlakçıyım bana ne öğreteceksiniz diyen kişinin e, kurs bitiminde gelip de bir elimizi öpmediği kaldı. Demek ki ben hiçbir şey bilmiyormuşum diye. Bir defa şunu kabullenmek lazım ki emlakçılık gerçek anlamda bir hizmet sektörüdür.
Evet, evet, evet.
Ve bilgiye dayanan, tecrübeye dayanan, çok geniş hukuk, ekonomi, pazarlama, işte muhasebe bilgisine dayanan, en önemlisi insan ilişkisine dayanan en önemli mesleklerden bir tanesidir.
Evet.
Şu anda bizdeki mantık şudur. Efendim ben hiçbir iş yapamadım, emlakçı olayım, emekli oldum, kahvede oturacağıma gidip emlakçılık yapayım gibi düşüncelerden emlakçılığa başlayan kişiler maalesef bu işi hiç yapamadığı gibi gerçek anlamda bu işi yapan arkadaşlarımızın önünü de kesiyor.
Evet.
Yani bunun gerçek bir uzmanlık olduğunu, bir danışmanlık olduğunu ve hizmet olduğunu, hizmet sektörü olduğunu kabullenmek lazım. Mortgage brokerlığı bunun bir kademe daha üstüdür.
Evet.
Çünkü bunun içinde finans matematiğinden tutun gayrimenkul değerlemesine kadar birçok konuda uzmanlık isteyen bir e, meslek olacak. Şimdi biz yaklaşık altı yüz küsur kişiye e, diplomayı verdik.
Hı hı.
Siz de İzmir'de aynı anda başladık, paralel. Zaten beraber başladık. Size yaklaşık yüz kişiye verdiniz.
Evet.
Şimdi e, birçok e, başka yönlerden alan, mortgage eğitimi alan arkadaşlarımız da var. Olsun, biz eksiğini tamamlarız onları.
Hı hı.
Yani eksik bilgi aldıysa, eksik eğitim aldıysa biz onu mutlaka tamamlarız. Ama şunu kabullenmek lazım. Mortgage geleceğin mesleği, mortgage brokerlığı.
Evet.
Biz şimdi derneği kurduk iki bin yedi senesinde e, ve çok da güzel işler yaptık. Oldukça da fayda yaptık. En azından e, mortgage brokerlığının etik ve mesleki kurallarını bir an önce oluşturup oluşmasını ve emlakçılık gibi kötü bir e, safhadan geçmemesini istiyoruz.
Evet.
Yani baştan işimizi sıkı tutalım. Bu işin etik ve mesleki kurallarını bir an önce koyalım e, ve eğer bu meslek olacaksa ki olacak mutlaka, bu çok düzgün bir şekilde gitsin.
Hı hı.
Ha, icap ederse bunu bir lisanslamaya tabi tutalım. Şimdi biraz sonra S P K'dan bahsedeceğiz inşallah.
Tabii.
S P K'daki gibi olmazsa bunu bir lisanslamaya sokalım ve gerçekten uzman, işinin ehli kişiler yapsın. Çünkü parayı yönetiyorsunuz. Bakın yani bugün bir ev parası demek, yani en kötü ihtimalde İzmir için bir şey diyemeyeceğim, o sizin bölgeniz, ama İstanbul için en kötü bir ev, başını sokacak bir ev bugün yüz bin T L'den aşağı değil.
Hı hı. Evet.
Yani böyle bir paraya en az, yani en az böyle bir paraya hükmeden, bunu yönlendiren, vatandaşı yöneten, yönlendiren kişi olmak sıfatıyla hem etik anlamda hem mesleki anlamda hem bilgi ve deneyim anlamında da çok üstün vasıflı kişiler olması icap ediyor. Biz bunu sağlayacağız. İzmir'de de bu derneğin kurulması için size elimizden gelen destek neyse yapmaya hazırız. Her şekilde biz yanınızdayız. Her zaman olduğu gibi ne şekilde bu teşkilatlanmayı istiyorsanız biz size yardımcı olmaya hazırız.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi çok güzel konulara değindik. Hemen birkaç konuda aklıma gelmişken bunları araya sıkıştırmak istiyorum. Biz emlakçılara bir standart çıkarttık. Bu standardın içerisinde eğitimi zorunlu olarak koyduk.
Evet.
iki bin dört yılında, iki bin üç yılında, iki bin beş yılında ve iki bin altı yılında eğitimlerden belge alanlar oldu. Ve standartta da herkes emlak bürosu açacaksa bunun bir T S on bir bin sekiz yüz on altı standartlarına uygun olması gerekiyor. En az iki bölmeli olması lazım. En az.
Evet.
Lavabosu, V C'si, kapısının önünde hizmet aracı, hepsinin komplike sistemde bilgisayar donanımı ve internet bağlantısının bulunması gerekiyor. Şimdi bunları yapan insanlar yarın bize gelip hesap sordular. Başkanım, sen bize bir S S standartı çıkarttın. Bu standartı çıkarttığında benim on metre ofisim vardı. Şimdi dedin ki otuz metre olacak. Bunların hepsini sağladım, iş yapamıyorum dedi. He, biz baktık ki burada bir eğitim eksikliği kalmış. Yani günün globalleşen dünyada eğitim eksikliklerini tamamlamak için o yüzden çok eğitim seminerlerine çok önem verdik İzmir Emlakçılar Odası olarak.
Evet.
Birincisi e, Doktor Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu. İnsan iletişim ve yaşamı ortaya koyduk. Ardından e, başarı ve başarının getireceği, nasıl başarı yakalanırı e, çok ünlü yazarımız ve Türkiye'de en çok kitapları satan Mümin Sekman'la devam ettik. Daha sonra Burçin Doğru, Doktor Burçin Doğru e, bu konuda bize emlak analizi programı hazırladı ve emlakçıların yaptığı hatalar ve doğruları ortaya koydu. En son Profesör Doktor Üstün Dökmen hocamızı getirdik ve bunların hepsini emlakçılarımıza seminer verdik. Burada da çok güzel bir gelişimi yakalamakta amaç. Yani emlakçımızı daha iyi yönetebilmek, daha iyi geliştirebilmek, ufuklarını daha iyi açıp e, verdikleri vizyonla emlakçılık mesleğini daha yukarıya taşıyabilmek de amaç. Bir nebze bu işte çok başarılı olduk ve bu eğitimlere çok sık devam edeceğiz. iki bin on yılında çok ciddi eğitim programlarımız var. Bunları hazırlayacağız. Ee, sizin bahsettiğiniz gibi çok güzel bir konu. Eğitimden sonra da bu kişilerin eksik kalan eğitimlerini de tamamlıyoruz demen de çok büyük bir avantaj. Eksik kalan eğitimi de buradan tamamlarız. Peki Mortgage Brokerları ve Danışmanları Derneği'nde e, bu konudaki çalışmalarınızı e, çok yakından da takip edeceğiz. Biz de tabii ki bunun aynısını İzmir'de oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi gelelim bütün e, konuklarımızın canla başla gözünü diktiği S P K belgeli gayrimenkul değerleme uzmanlığı.
S P K. Peki. Peki şimdi S P K'ya gelmeden ben size tamamlayıcı olmak açısından standartlardan vaktimiz var mı?
Peki.
Bir beş dakika konuşabiliriz.
Tabii ki var. Hı hı.
Şimdi bakın biz bu standartları niçin yayınladık? Yani vatandaş tutup on metrekare ofisini ikiye bölsün diye yapmadık aslında.
Evet.
Veyahut işte bir tutup da eski kullanılmayan bilgisayarı alıp da göstermelik efendim ben standarta uydum mu diye yapmadık.
Hı hı. Hı hı.
Bakın Türkiye'de şu anda halen yüzde altmış beş bakir bir emlak piyasası var.
Evet.
yüzde altmış beşi emlakçı dışında el değişiyor. Yani e, vatandaş kendi arasında sahibinden alıp satılan yüzde altmış beş. Ancak yüzde otuz beşi gibi bir meblağ, bir miktar e, emlakçı vasıtasıyla el değişiyor ve bakir bir piyasa.
Emlakçılık sektöründe. <clears throat> Evet.
Şimdi bunu elin adamı ta Amerika'dan kalkıp görüyor.
Evet.
Kalkıyor geliyor burada franchising veriyor. Geliyor burada teşkilatlanıyor. Gelip burada konuşlanıyor. Bizim aslında standartlardaki amacımız neydi? Emlakçıya bir mesaj vermekti.
Bu firmalarla rahat rekabet etme ortamı sağlamak.
Evet, siz vatandaş gelip de bu tip emlakçıda neyi buluyorsa sen de bunu bulsun.
Evet.
Kaliteni yükselt, kapasiteni yükselt, ofisini yükselt. Sen hizmet sektörüsün. Hizmetini iyi vermek için, vatandaşa iyi gözükmek için sen bunları yap. Mesaj budur yani. Bunun içinde yani efendim ben şekle uydum, standarta uydum diye. Bakın ben İstanbul'da çok anlattığım bir olay var. İnanın on metrekare ofisi suntayla ikiye bölüp bir köşesine bir klozet taşı koyup kullanılmayan ve tuvalet yaptım diye bir de başkanım gelin bakın standarta uymuş mu <laughs> diyen inanın yani kara mizah gibi bazı emlakçılarımız var.
Evet.
Şimdi bu standartın en önemli özelliği eğitiminden tutun, ofis dizaynından tutun, işte kapıdaki aracından, işte bir internetinden hangi noktadan alırsanız alın hepsi emlakçının kapasitesini, kalitesini yükseltmek için bir mesajdır.
Evet.
Yani bunu
Zaten bu şekilde yaparlarsa, bu şekilde devam ederlerse iki yıl sonra bu meslekten yavaş yavaş dışarıya taşıyacaklar, dışarıda kalacaklar.
kesinlikle yani demin arkadaşımız yine V T'de söyledi. <clears throat> Efendim biz şöyle yaptık, böyle yaptık. Ben iş yapıyorum ama bazı arkadaşlarımız yapamıyor. Bakın iş yapan emlakçıya gidin tahlil edin. İnanın ki düzgün çalışan, sözleşmeli çalışan, ofisi çok düzgün olan, ekibi iyi olan emlakçı güzel iş yapıyor.
Hı hı. Evet.
Ama bir masa, bir sandalye, ufacık ofislerde leş gibi sigara kokan, böyle bir karış sakalla vatandaşa hizmet vermeye çalışan adam iş yapamıyor.
Başkanım, son bir beş dakikamız var.
Evet.
Şu e, S P K belge gayrimenkul değerleme uzmanı. Nasıl olabiliriz? Ben S P K uzmanı olabilir miyim? Nasıl olmak gerekiyor?
Şimdi S P, evet o zaman hızlı geçelim.
Ne yapmak gerekiyor? Lütfen.
Şimdi şu anda iki bin iki yılında S P K'nın yayınladığı bir tebliğ ile artık gayrimenkul değerlemesi e, uzmanlığa bırakıldı. Yani önüne gelen bu işi yapmasın, gerçek anlamda dünyada olduğu gibi uzmanlık olsun ve bunu yapan kişiler bilimsel bir şekilde yapsın diye S P K bir tebliğ yayınladı. iki bin ikiden bu yana da bu işler lisanslamaya bağlandı.
Hı hı.
Şimdi lisanslamaya, e, lisans alabilmek için en az dört yıllık üniversite mezunu olmanız şart. E, bir de üç yıl bu işi fiilen yapmış olmanız.
Yani geriye dönük üç yıl ekspertizlik yapmanız.
Emlakçılık demiyorum. Geriye dönük veya ileriye dönük de olabilir. Yani üç yılı tamamlamadan belgeyi alamıyorsunuz.
Şimdi o zaman şunu anlıyor muyuz? Ben böyle bir belgeyi almak için başvurdum, aldım fakat geriye dönük üç yıl boyunca hiçbir değerleme yapmadığım için üç yıl beklemem mi gerekiyor?
üç yıl bu işi yapacaksınız. üç yıl sonra S P K'ya gideceksiniz. Diyeceksiniz ki bakın ben iki bin dokuz yılında sınavları kazandım. Bir de sınavı kazanmak var.
Evet.
Yani sadece üniversite mezunu olmak yetmiyor.
Tabii.
Bir defa sınavına gireceksiniz bunu.
Çok zor bir sınav. Evet.
Çok zor bir sınav. Ben dört senede aldım. <laughs> Yani tam dört yıl bu sınavlara girip çıktık.
Evet.
Ancak alabildik.
Yalnız bunu şöyle bir saplama yapmak istiyorum. Ee, bugün yirmi yıllık, otuz yıllık e, ekspertiz olan uzmanlar bile üç yıl, dört yıl uğraşarak alıyor. Hakikaten çok zor bir sınav arkadaşlar.
Evet. Çok zor bir sınav. Evet.
Bunun üstüne altını çizmek istiyorum.
Kesinlikle. Yani bir defa dört yıllık üniversite mezunu. İkincisi üç yıl bu işi fiilen yapmış olmak. En önemlisi sınavı kazanmış olmak. Bunları be- becerdiğiniz zaman, başardığınız zaman, yanlış ifade kullanmayalım, e, lisansı alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ha, bunun bir alt kademesi var. Konut değerleme uzmanlığı.
Evet.
Onda sadece konut değerlemesi yapabiliyorsunuz.
Gayrimenkul değerleme, o zaman fabrika.
Gayrimenkul değerleme her şey, aklınıza gelen her çeşit gayrimenkul.
Hı hı. Hı hı.
Fakat konut değerleme uzmanlığı sadece konut. Yani bir apartman dairesi, bir ev falan, yani mortgage kredisine mevzu olabilecek bir konutu yapıyorsunuz.
Hı hı.
Onda da yine dört yıllık üniversite mezunu olmak koşulu var. Ama ondaki deneyim süresi bir, bir yıl. Yani üç yılı bir yıla düşürmüş ve daha basit bir sınav.
Evet. Sadece konutla.
Sadece daha basit bir sınav. Yani gayrimenkul değerlemesi oldukça zor bir sınav ama konut değerleme ondan biraz daha alt kademede daha basitleştirilmiş bir sınav.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet ve şu anda Türkiye'de bine yakın, yani bin olmadı tahmin ediyorum, gayrimenkul değerleme uzmanı var. Bu yedi sene içinde ancak bu kadar kişi bu lisansı alabildi. Hasbelkader bize de kısmet oldu bu.
Evet.
Yani başka bu konuda.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Çok güzel bilgiler verdiniz. Bu konuyla ilgili e, ta İstanbul'dan ayağınızın tozuyla buraya gelip bize bu bilgileri bizimle paylaştınız. İzleyicim de bu konuda çok memnun kaldığını düşünüyorum. Hakikaten çok sağlıklı bilgiler verdiniz ama biz bu bilgilerle yetinmeyeceğiz. Sanırım sizi önümüzdeki toplantılarda da aramızda görmek isteriz. Daha ayrıntılı e, sorularınız olursa Sky T V'yi arayabilirsiniz veya odamızı bu konuda bilgilendirirsiniz. Bir dahaki programımızda size daha faydalı, daha düzgün bilgilerle, daha net bilgilerle karşınıza çıkmak isteriz. Umarım bugünkü toplantımızdan ve bugünkü yayınımızdan çok memnun kalmışsınızdır. Hepinize iyi akşamlar, saygılar, sevgiler sunuyorum.